Herkese merhabalar. Namı diğer Yeniçeri ekranına hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi PES 2020'de gelişmiş talimatlara çakılı kalma denen bir şey geldi. Ben de bu çakılı kalmanın işe yarayıp yaramadığını öğrenmek için bir taktik oluşturdum ve online maça girdim. Online maçlarda bayağı bir etkisini gördüm. Özellikle kanat oyunu oynayan arkadaşlar için çok güzel bir özellik. İsterseniz detaylarına bakalım. Arkadaşlar taktiğimiz 4-1-2-3. Hemen şuradan varsa eğer, evet 4-3-3, 4-1-2-3 bu uygundur. Hemen dizilişi ayarlayalım. Ben defansı şöyle 3 kademe geriye çekiyorum. Tam defans yapacağız çünkü. Bekleri de defansa doğru yaklaştırıyorum. Çünkü sık bir defans yapacağız. Her zaman için orta göbeğe yaklaştırmaya çalışıyorum ben. Defansif orta sahayı hemen defansın ön tarafına doğru çekiyoruz. Şöyle ofansif orta sahalarımızı da çekelim. Çok fazla ileriye açmayacağım. Yakın oynayacak oyuncular. Tam SGK olmadan ve tam SLK olmadan şöyle alıyoruz. Forvet'te bir tık geriye alıyoruz. Şu ofansif orta sahaları da birbirine yaklaştırıyoruz. Evet, bu şekilde güzel. Bu dizilişte çok güzel bir top çevirme oyunu yapacağız. Kanatlarımız açıklarda kalacak. Bütün işi ofansif orta sahalar çözecek. İleride boşluk bulamadığımız zaman direkt kanatlara topu indireceğiz ve geriden yine ofansif orta sahalar desteğe gelecek. Bu şekilde boşluk bulmaya çalışacağız. Oyuncu dizilimlerine de bakalım. Kanatlarda kesinlikle hızlı ve teknik oyuncular olması lazım. Ofansif orta sahalar kesinlikle kıvrak olması lazım. Çünkü bu oyuncular üzerinden gideceğiz. Mesela defanstan çıktığımız zaman Lenglet, Sergio Busquets, bu iki oyuncuya vereceğiz topu ve direkt ileriye atağı bu oyuncularla yönlendireceğiz. Kanatlar hep açıklarda kalacak çünkü. Oyuncu dizilimlerini bir yapalım. Defans bu şekilde iyi. Forvet kanatlar tamam. Şu Malcolm'u şöyle ofansif orta sahaya alıyorum. Malcolm eskiden Barcelona'ya gelmeden önce 2018'deydi sanırım. Ofansif orta sahaydı zaten. Ondan sonra bir kanada aldılar. Ofansif orta sahada da çok iyi oynuyor. Ofansif orta sahadaki oyuncuları ters ayaklı kullanırsanız bu oyuncularla gol atma şansınız yükselir. Sağ tarafta sol ayak, sol tarafta sağ ayak oynatıyorum. Dembele'yi şuraya alalım. Coutinho'yu da buraya alalım. Coutinho da daha önceki serilerde yine ofansif orta sahada geçiyordu. Sonradan işte kanada falan evrildi. Coutinho, Malcolm, Messi, Suarez, Dembele. Aslında bu taktik tam Barcelona'ya uygun bir taktikmiş. Dizilişimiz bu şekilde. Kaleci de yine alçak degaj olursa iyi olur. Topu direkt kanatlara vereceğiz çünkü. İsterseniz hücum talimatlarına bir bakalım. Arkadaşlar pas oyunu yapacağız. Top çevireceğiz. O yüzden hücum tarzımız top çevirme olacak. Top çevireceğiz. Kanatlarımız kenarlarda kalacak ama yine birbirine yakın oynayacaklar. O yüzden top çevirme oyunu en uygun özellik bu taktikte. Oyun kurucumuz zaten kısa pas olacak top çevirme yapacağımız için. Hücum bölgesine gelelim. Hücum bölgesi geniş olacak. Orta yapmıyorum. Zaten tek forvetle oynayacağız. Kanatlarımızı da açıklarda bekleteceğimiz için Geniş yapacağım. Kanatlar ileriye atağa destek versin diye. Daha doğrusu ileride dursun. Boş pozisyonlarda bulunsun. Ara toplarla falan kaçıralım diye. Genelde ben online maçlarda denedim. Messi ve Dembele sürekli boşa kaçıyordu. Direkt atakları onlar üzerinden kuruyordum. Eğer onlar doluysa zaten ofansif orta sahalar işi bitiriyor. Pozisyon almayı dizilişi koru yapıyorum. Bunu hücum ve defans talimatlarını anlatırken eğer izlemediyseniz PES 2020 rehber videoların içerisinde var. Bunu esnek yaparsak forvet oyuncusu kenara doğru açılacaktır. Bek daha fazla kenara doğru geçecektir. Ofansif orta sahayı da içeri doğru kaçırmak zorunda kalacağız. Yani oyuncuların yerleri böyle biraz değişiyor. O yüzden ben esnek kullanmıyorum. Dizilişi koru yapıyoruz. Destek aralığını takımda tiki taka kullanmayacağız ama destek aralığını tiki taka oynuyormuş gibi yapmamız lazım. Birbirine yakın olması lazım. O yüzden 4 dişten aşağı kullanacağız. Yani 3 diş, 2 veya 1 de yapabilirsiniz. Şu an 3 diş yeterli. Ve geçelim defans talimatlarına. Direkt tam defans yapıyoruz. Önde baskıyı kullanmıyoruz bu taktikte. Önleme bölgesinde daha önceki videolarda da dediğim gibi orta veya geniş yapmak rakibin taktiğine göre seçilmesi gereken bir şey. Rakip kanatlardan gelen bir taktiğe sahipse geniş, ortadan gelen bir taktiğe sahipse orta yapmakta fayda var. Arsenal'in şu anda taktiği 2 forvet arkasında bir tane ofansif orta saha olduğu için genelde ilk hata böyle ortadan getirecektir. O yüzden burada orta yapıyoruz. Bunları hücum ve defans talimatları videosunda anlattım. Baskı yapmayı yine aynı şekilde rakibe göre yapacağız. Eğer rakibimiz yenebileceğimizi düşündüğümüz bir rakipse agresif, zorlu bir rakipse ölçülü yapmakta fayda var. Bunun detayını yine hücum ve defans talimatları videosunda anlattım. Ara ara hatırlatıyorum çünkü aynı şeyleri yorumlar kısmında yazan arkadaşlar oluyor. Bu tarz bilgilerin hepsini PES 2020 rehber oynatma listesinde videolarla anlatıyorum. Birçok orada rehber videosu var. Oraya bakabilirsiniz. Ve gelelim defans çizgisine. Defans çizgisini 4 dişten aşağı tutuyoruz. Manuel defans yapacağız. Defansı geride tutacağız. Kontraya çok fazla mahal vermemek için. Şu an 3 diş yeterli. Yoğunluğu da şöyle 7 diş değil de 8 dişe çekiyorum. Sık bir defans olması lazım boşluk vermemek için. Ve gelelim gelişmiş talimatlara. Gelişmiş talimatlarda zaten bu taktiğin yapılış amacı olan çakılı kalmayı alıyoruz. Sol kanadımıza veriyoruz. Diğerini de sağ tarafa veriyoruz. İki tane kanadımıza Dembele ve Messi'ye çakılı kalmayı veriyoruz. Çakılı kalmanın açıklamasına bir bakalım. Seçilen oyuncunun pozisyonundan yatay olarak çıkması sınırlandırılır. Örneğin santraforunuz tam ortadaki pozisyonunu korur. Kanat oyuncularınız ise içeri kat etmez. Çakılı kalmayı Messi'ye verdiğimiz zaman Messi sürekli sağ tarafta dolanacak. İçeri doğru hareketlenmeyecek. Sürekli açıkta top bekleyecek. Dembele de yine aynı şekilde.
Ben ters ayaklı oyuncu kullanıyorum ama siz bunu şöyle de yapabilirsiniz. Eğer forvetiniz kafacı, vücutlu bir oyuncuysa, mesela Ronaldo, Mandzukic tarzı oyuncular varsa bu kanatları düz ayak yapıp ortalarla gol bulabilirsiniz. Ama şu an Barcelona'da öyle bir oyuncu yok. Luis Suarez'in kafa topları çok aşırı etkili değil Ronaldo gibi. O yüzden ters ayak oyuncu kullanıyorum. Ne kadar da açıkta durursa dursun Messi ve Dembele ilk pozisyonda açıkta bulunuyor. Ondan sonra siz zaten içeri doğru götürüyorsunuz. Çalımla veya normal uzaktan şutla ya da içeri girip R2 ile veya normal şutla goller bulabiliyorsunuz. Ben bu şekilde goller attım online maçlarda. Ve gelelim defansa. Defansta bir oyuncumuza şöyle kontra hedef vereceğiz. Forvetimizin yorulmaması için bu şekilde Suarez sürekli ileride kalacak. Dembele ve Messi sürekli açıklarda kalacak. Bütün işi Coutinho, Malcom, Sergio Busquets yapacak. Defans 2'ye geçelim. Defans 2'de de derin defans çizgisini kullanacağız. Rakip atağa çıktığı zaman oyuncularımızın yavaş yavaş geri çekilmesini istediğimizden dolayı. Bu biraz da tercih meselesi. Burada çok fazla seçeneğim olmadığı için mesela bazı taktiklerde iki kanada da kontra hedef veriyorum. Bu sefer burası doluyor. Derin, derin defans çizgisini kullanamıyorum ama bu taktikte bir boşluğumuz var. O yüzden derin defans çizgisini kullanacağız. Ve isterseniz markaj ayarlarına geçelim. Markaj ayarlarında çok fazla bir şey yapmayacağım. Diğer videolarda da söylemiştim. Dörtlü defans diziliminde ben beklere markaj verilmesini veya STP'lere markaj verilmesini tavsiye etmiyorum. Burada yapacağımız tek şey defansif orta sahayla ofansif orta sahaya markaj vermek. Çünkü rakibin ofansif orta sahasıyla benim defansif orta sahamın bulunduğu bölge aynı ve sürekli oralarda gezeceği için ofansif orta saha Mesut Özil, bizim oyuncumuz da sürekli onu takip edecektir. Bu forvetlere falan markaj verilmesini tavsiye etmiyorum. Her rakibin tek bir tane forveti vardır. Ofansif orta sahası da yoktur. Bu şekilde olursa defansif orta sahayı tek forvetine markaja verebiliriz. Arkadaşlar taktiğimizin detayları bu kadardı. Bu taktiği dediğim gibi kanat oyunu oynayan arkadaşlar için öneriyorum. Hani orta kafa oynayanlar olabilir veya sürekli kanattan atak yapanlar olabilir. Bir de şöyle bir tavsiye vereyim. Eğer orta kafa oynuyorsanız kanattaki oyuncuları düz ayaklı oyuncu yapın. Sağda sağ ayak, solda sol ayak olarak. Ama sürekli kanattan içeri girip pozisyon bulmayı seviyorsanız, oyun tarzınız bu şekilse kanat oyuncularını sağ tarafta sol ayak, sol tarafta sağ ayak şeklinde yapın. Videonun çok uzamaması için maç videosu göstermiyorum. Daha sonraki videolarda bu taktik videolarını bitirdikten sonra her taktikle alakalı bir maç yapıp sizlere orada detaylı olarak anlatacağım. Şimdiye kadar 2-3 tane taktik videosu paylaştım. Bundan sonra da 3 veya 4 tane taktik videosu var. Hani sürekli farklı farklı taktikler paylaşmak istemiyorum. Şimdiye kadar hani 30-32 yaşındayım. Şimdiye kadar Ortaokuldan beri PES oynuyorum ve birçok taktikle oynadım. Hangi taktiğin hangi PES serisinde güzel gidebileceğini, iş görebileceğini fark edebiliyorum. PES 2020 demoda da farklı farklı taktikler denedim. Bazıları işe yarıyor, bazıları işe yaramıyor. Gerçekten işe yarayabilecek taktikleri sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. 2019'da kullandığım taktikler 2020'de de işe yarıyor şu anda. Bir sıkıntı yok. Dediğim gibi 3-4 tane daha taktik var. Bu videoları da paylaştıktan sonra maç videolarına geçeceğim. Orada anlatmaya çalışacağım sizlere. PES 2020 ile alakalı aklınıza gelebilecek bütün özellikleri, yenilikleri, teknik detayları PES 2020 rehber oynatma listesinde bulabilirsiniz. Kanal sayfasına girin. Orada hemen alt tarafta göreceksiniz zaten. Oyuna yeni başlayanlar veya acemilik çeken arkadaşlar için tüm detayıyla anlatmaya çalıştım orada. Oyunun çıkmasıyla birlikte çalım videoları, free kick, corner, bu tarz detaylara gireceğiz. Bunları demoda anlatmak biraz sıkıntılı oluyor. O yüzden oyunun çıkmasını bekliyorum. Bu tarz rehber videolarının devam etmesini istiyorsanız lütfen alt taraftan videoya like bırakıp hala kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.